Herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Havayı konuşacağız. Aşırı sıcaklar devam ediyor. Gök gürültülü sağanaklar devam ediyor. Türkiye'nin ayrı noktalarında farklı hava koşulları söz konusu ve yine riskli koşullar var. Şimdi aşırı sıcaklar oldukça önemli. Şu anda Trakya'da da başlamış durumda. 36'lar 37'ler seviyesine çıkmış durumda günün en sıcak saatlerinde. Sadece Trakya'da değil, Trakya, Ege, Akdeniz, Güneydoğu Anadolu, hatta Doğu Anadolu'nun güneyindeki illerde de aşırı sıcaklar bunaltıyor. Artık termometreler 40 dereceye kadar dayanmış durumda. Aydın'da 41'i gösteriyor termometreler. Antalya 40, Maraş 40, işte Diyarbakır, Batman çevresinde 40, Şanlıurfa 41 derece günün en sıcak saatlerinde. O yüzden tedbirli olmakta fayda var. Şimdi güneşe ne kadar maruz kaldığınız önemli. Hissedilen sıcaklık mevzunu hep konuşuyoruz sizlerle. Yaşa göre, cinsiyete göre, insanın sağlık durumuna göre, o an ne yaptığınıza göre de dışarıdaki sıcaklığı kaç hissettiğiniz değişecektir. O yüzden tedbirli olmalısınız. Böyle aşırı sıcakların olduğu günlerde kendinizi kapalı klimalı ortamlara almalısınız. Öğlen güneşinden 10-16 aralığından korunmak önemli. Dışarıya çıkmak zorundaysanız açık renkli pamuklu kıyafetleri tercih etmelisiniz. Şapka, güneş gözlüğü, hatta güneş kremi kullanımı da çok önemli. Çünkü cildimiz de güneşe karşı böyle günlerde çok hassas olabilir. UV indeksi çok yüksek. O yüzden güneşin zararlı etkisi fazla. Bundan korunabilmek adına olabildiğince kendimizi korumalıyız. Aksi halde güneşin yaşlandırdığını unutmayın, karıştırdığını unutmayın ve elbette ki cildinize çok zarar verici, cildinizi deforme edici zararlar verdiğini unutmayın. Saç, göz ve cilt sağlığı için güneş oldukça tehlikeli sonuçlar doğurabilir. O yüzden kendinizi korumalısınız böyle günlerde. Şimdi gök gürültülü sağanaklar da bir yandan devam ediyor dedik. Doğu Karadeniz'de, Doğu Anadolu'nun kuzeyinde, işte Elazığ, Malatya, Tunceli, Erzurum, Erzincan, Kars, Ağrı, Ardahan, Iğdır çevrelerinde, Doğu Karadeniz'de Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Gümüşhane, Bayburt çevrelerinde kısa süreli lokal gök gürültülü sağanak geçişleri var. Diğer bölgeler güneşli, aşırı sıcak. Bugünün tablosu bu. Yarın tablo yine çok benzer. Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu'nun kuzeyi kısa süreli yerel yağmurlu. Diğer bölgelerde bolca güneş, hava sıcaklığındaki yükseliş trendi devam ediyor. Perşembe günü de sadece Doğu Karadeniz'de çok hafif bir sağanak geçişi var. Diğer bölgeler aşırı sıcak geçecek ve Perşembe günü haftanın en sıcak günü olacak. Şimdiden planları ayarlayalım, programları ayarlayalım. Çünkü Perşembe aşırı sıcak geçecek Türkiye'nin tamamında. Trakya, Ege, Akdeniz, Doğu Güneydoğu Anadolu bölgeleri 35'in üzerinde olacak günün en sıcak saatlerinde. Yaşlılar, çocuklar için özellikle bu aşırı sıcak alarmının verildiği illerde biraz daha tedbirli olmak gerekiyor. Kalp hastalarını, tansiyon hastalarını, şeker hastalarını, yaşları, çocukları daha fazla etkileyecektir. Öğlen güneşinden korunmaya devam. Cuma günü Trakya'da Kısa süreli sağanaklar başlayacak, rüzgar kuvvetlenecek ve Doğu Karadeniz'de, Doğu Anadolu'da hafif yağmur devam ederken hafta sonu Marmara ve Batı Karadeniz'de tekrar sağanak geçişleri görülecek. Şimdi tabii ki tüm hafta aşırı sıcak geçecek. Perşembe haftanın en sıcak günü ve tabii ki ardından bu ısınmaya bağlı gelişen sistemler gelişecek ve cumartesi günü Marmara'da, Batı Karadeniz'de yağmur var. Pazar günü de Marmara ve Karadeniz bölgeleri yağışlı geçecek. Hatta pazar günü İç Anadolu'nun kuzeyinde, Kuzey Ege'de de kısa süreli ve hafif sağanak geçişleri görülecek gibi. Böyle aşırı ısınmanın ardından gelen sistemler şiddetli de olabilir. O yüzden ani sel, su baskını gibi riskleri beraberinde getirebilir. Hafta sonuna dikkat. Şimdiden hafta sonu planlarını da Marmara'da, Karadeniz'de yağmura göre ayarlamak gerekiyor. Onun dışında diğer bölgelerde bolca güneş, aşırı sıcaklar devam edecek. İstanbul gibi bağıl nemin yüksek olduğu yerlerde de hissedilen sıcaklık bizim için çok çok önemli. Artık yaz başladığı için gözümüz kulağımız İstanbul'da bağıl nemde ve bağıl nem şu anda aslında düşmüş durumda, %50'ler seviyesine inmiş durumda ve sıcaklık günün en sıcak saatlerinde 31 dereceyi gösteriyor. Bağıl nem %50'ler civarında, hissedilecek olan sıcaklık 33 derece bugün. Yarın 35'e çıkıyor ve rüzgar da kuzey yönlerden esiyor. Rüzgarın kuzeyli olması çok iyi çünkü kuzeydeki daha kuru havayı üzerimize taşıdığından biraz serinletici etkisi var. Saatte 20 kilometre ortalama esiyor diyebiliriz ve Perşembe günü rüzgar biraz sakinleyecek ve sıcaklık 35 derece hissedilecek. Hava sıcaklığındaki artış ve nemdeki artışla birlikte. Dolayısıyla Perşembeye dikkat, haftanın en sıcak günü olacak İstanbul'da da 35 hissedilecek ama rüzgarın biraz çarşambaya göre daha hafiflemesi Perşembeyi daha bunaltıcı yapacak. Notlar, detaylar, hatırlatmalar aşağı yukarı böyle. Perşembeye dikkati çekiyoruz aşırı sıcaklar açısından. Perşembe haftanın en sıcak günü olacak. Kısa süreli sağanaklar bizimle birlikte. Özellikle şu anda Doğu Karadeniz'de devam ediyor. Hafta sonu Marmara'da, Karadeniz'de görülecek. Konvektif sistemler, lokal sağanaklar ama belli noktaya aşırı yağış getirebilir. Tedbirli olmalıyız. Gözümüz kulağımız bu sistemde olacak. Tabii ki şiddeti birkaç saat öncesinden belli olacağı için birkaç saat önceki uyarılara da mutlaka dikkat etmelisiniz. Böyle konvektif sistemlerin başladığı günlerde sizin de gözünüz kulağınız radarda olmalı şiddetli yağışın yapıldığı yerler için. Şimdilik aşırı sıcaklar bizim için önemli. Hafta sonuna kadar, hafta sonu yağmur var Marmara'da, Karadeniz bölgesinde. Güney bölgelerimiz için öğle saatleri gerçekten riskli. Olabildiğince dışarı çıkmamaya, açık alanlarda bulunmamaya özen göstermek gerekiyor. Hatırlatmalar, notlar bunlar. Tabii ki neyi unutmuyoruz? Çok su içmeyi, bol sıvı tüketmeyi ve elbette ki hafif gıdaları tercih etmeyi unutmuyoruz böyle aşırı sıcakların bastırdığı günlerde. Merak ettiklerinizi, düşüncelerinizi, sorularınızı yorumlar kısmında sorabilirsiniz. YouTube'dan, Instagram'dan yeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Lütfen takipte kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.